Arkadaşlar yayınıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ranging ya da rectangular channel, yani uzayan ya da dikdörtgen kanallar. Grafiklerde sıkça oluşan, dönüş formasyonu olarak da addedebileceğimiz, devam formasyonu da diyebileceğimiz, yani her iki şekilde de karşımıza çıkan formasyonları işleyeceğiz bugün. Bugün normalde trend ve kanal çizgilerine geçecektim. Ancak bu konunun daha öncelikli olduğuna karar verdiğim için bu konuya hazırlanma gereği duydum. Bir de projemle ilgili sorular geliyor sıkça. Hocam ne zaman başlayacağız? Bir an önce başlayalım türü yaklaşımlar geliyor. Arkadaşlar borsamız e, tarihi rakamlarda şu an. Önümüzü görmek gerçekten çok kolay değil. Bir projeye başlayıp hemen akabinde sonlandırmak pek işime gelmediği için en uygun zamanı gözlemeye çalışıyorum. Bunun için de hiç acelem yok. Borsada hiçbir şey aceleye gelmez. Borsada fırsatlar bitmez. Kaçan hiçbir şey yoktur. Bunu bilerek hareket etmemize fayda var diye düşünüyorum. Uzayan kanallar, dikdörtgen kanallar grafiklerde nedir, ne anlatır? Buyurun yayınımıza geçelim arzu ederseniz. Resimlerde gördüğünüz gibi sağa doğru uzayan kanallardan bahsediyoruz. Dikdörtgen şeklindedir bu kanallarımız. Diplerde karşımıza çıktığında gerçekten çok güzel yükselişleri ifade eder. Zirvelerde karşımıza çıktığında ise bazen elmas formasyonuna dönüşüp çok büyük düşüşleri de ifade edebilir. Veya devam formasyonu olarak da karşımıza çıkabilirler. Ki şu an karşımda devam formasyonunda gördüğümüz bir dikdörtgen kanalı görüyoruz. Bu kanalımız yukarıya kırılıyorsa arkadaşlar buna bullish ranging channel ismini veriyoruz. Aşağıya kırılıyorsa bearish ranging channel adını veriyoruz. Resimde gördüğümüz kanalımız yukarı kırılmış ve kanalın yukarıdan aşağıya doğru çizilen boyutu kadar aynı oranda gördüğünüz gibi yukarıya gidip hedefine ulaşmış. Bullish period'da karşımıza çıkan dikdörtgen kanallar ya da uzayan kanallar sadece kanal hedefine gelip bırakmazlar. Mutlaka yukarı doğru hareketlerine devam ederler. Bu yüzden çok işimize yarayan, mutlaka bilmemiz gereken bir formasyondur arkadaşlar. Alttan gelen fiyat hareketimiz şu bölgede dibe vurduktan sonra tekrar yukarı gitmek suretiyle gördüğünüz gibi bir kanal oluşturup aynı zamanda al sat imkanı da vermiş bize. Şu bölgenin gördüğünüz gibi güçlü hacimle geçilmesiyle çok kısa bir sürede hedefimize ulaşılmış. Bu bölgede belki insanları sıkabilir, yorabilir ama kanal kırılımında üst kanal direncine çok hızlı giden bir dikdörtgen kanalını görmekteyiz. Ve kanal kırıldıktan sonra hareketimiz devam etmiş. yetmişli rakamlardan doksanlı rakamlar görülmüş.
Yine aynı hissemizde bir bearish yani ayıların hakim olduğu bir dikdörtgen kanalı görüyorsunuz şu an ekranda. Aşağıdan gelen fiyat hareketimiz kanal üst direncine dokunduktan sonra kanal altı tekrar üst, tekrar alt, tekrar üst yaptıktan sonra buraya gördüğünüz gibi ince bir mum bırakıp aşağıya doğru dikdörtgenimizi kırmış ve dikdörtgenimizin boyu kadar fiyat aşağıya gelmiş. Dolayısıyla gördüğümüz her dikdörtgen kanalda doğru alım yerlerini takip etmek bizim için çok önemli olacaktır. Kanalı gördükten sonra al sat yapabiliriz. Bunun bir mahsurunun olduğunu düşünmüyorum. Ancak kanal kırıldıktan sonra fiyatın çok hızlı aşağıya gittiğini şu an ekranda da görüyorsunuz zaten. Bu yukarı kırılsaydı şu bölgelerde alım yapıp onay hareketini de görüp çok güzel bir kazanca sebebiyet verebilirdi. Ama burada ayılar hakim olup piyasaya ya da hisse senedine fiyat hareketi aşağıya doğru devam etmiş. Arkadaşlar bu formasyonun adı Ranging Channel. Ranging demek aslında bir kanal içinde bu şekilde uzun uzadıya devam eden demek. Buna genişleyen dikdörtgen falan diyenler var. Genişlemek demek şu demek arkadaşlar. Genişlemek. Yani genişleyerek devam etmek. Burada genişleyen bir şey yok. Burada belli bir kanal içerisinde gezinen demek. Tam bizim şu an bahsettiğimiz formasyona uygun olan şey. Şu anda da dipte görülen bir uzayan dikdörtgeni görüyorsunuz. Yukarıdan aşağıya büyük bir düşüş söz konusu. Daha sonra belli bir yerden dönüş, tekrar aynı yere geliş ve kanal oluşumu söz konusu. Tekrar ediyorum, yine bu kanal içerisinde al sat yapmak mümkün olabileceği gibi son demlerine doğru üçüncü, dördüncü, beşinci vuruşlara artık dikkat etmek, kırılımın yakın olduğunu gözlemlemek gerekiyor. Ve bu kırılımdan sonra yüzde elli kar marjı bırakan bir dikdörtgenimiz ya da kanalımız söz konusu şu an. İlk hedefine nerede gitmiş, nasıl gitmiş şöyle bakacak olursak bu bölgeler ilk hedef noktaları. Hedefine ulaştıktan sonra da dikkat ederseniz yükselişine devam etmiş ve yüzde ellilik bir kar marjı bırakmış bir formasyon karşımızda. Şu anda da karşımızda A K F G Y hissesinde bu kez zirvelerde görülen bir uzayan dikdörtgen görüntüsü mevcut. Aşağı yukarı dipleri buralar ve tepeleri buralar olmak üzere zirvede görülen bir bearish ya da conversal geri dönüş versiyonundan bahsedebiliriz. Bearish yani ayıların hakim olduğu bir piyasa söz konusu. Burada alsat yapılabilir yine tabii ki ama zirvelerde çok dikkat etmek gerekir. Kırılımdan sonra gördüğünüz gibi şu şekilde aşağıya doğru düşmüş. Ne kadarlık bir düşüş sergilemiş? Şuradan alacak olursak Şu bölgeye kadar gördüğünüz gibi düşüş sergiledikten sonra tekrar onay hareketine başlamış. Onayını aldıktan sonra düşüş daha da sertleşmiş. Zaten genişleyen dikdörtgenlerde ya da kanallarda tepelerde görürseniz düşüş devam edecektir. Yani formasyon hedefine ulaştıktan sonra orada kalmayacaktır ve düşüş devam edecektir. Diplerde görüldüğü takdirde de yine dipten yukarı kanal hedefi görüldükten sonra yükseliş bir süre daha devam edecektir. Bu açıdan çok dikkatli olunması gereken, yakalandığında da hedeflerine ulaşıp ulaşılmadığı gözlenmesi gereken bir formasyondan bahsediyoruz. Bu haftaki konumuz uzayan ya da bir kanal içerisinde dolanan bir formasyon idi. Uzayan dikdörtgen diyebilirsiniz, dikdörtgen formasyonu diyebilirsiniz ve bize para kazandırabilecek, para kaybettirebilecek continuation formasyonu oluştuğunda yükselişin devam ettiğini gösteren bir yapıdan bahsettik. Katılımlarınız ve destekleriniz için tekrar teşekkür etmek istiyorum. Pazar günkü konumuzda görüşmek üzere. Hepinize selamlar, sevgiler sunuyorum. İyi akşamlar arkadaşlar.